Merhabalar arkadaşlar, bir tarot videosuyla karşınızdayım. Zamansız olmasına niyet ediyorum. Bakalım tarottan almanız gereken mesaj nedir? Yine alışkın olduğunuz üzere 1, 2 ve 3 diye 3 gruba ayırıyorum. Sonrasında kararınızı verdikten sonra ilgili grubunuzu ilerleterek izleyebilirsiniz. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olmasına niyet ediyorum. Bu açılımın zamansız olmasına, şifaya niyet ediyorum. Ve ilk grup için açılımımı yapıyorum. Bakalım ilk grubun, birinci grubun alması gereken mesaj nedir? Evet, çok güzel. Birinci grup. Bakın sırasıyla size kartları göstermek istiyorum. İlk çıkan kart, ikinci çıkan kart, üçüncü çıkan kart ve ay kartından ne çıktı? Şans sizden yana. Çok güzel. Şu anda bakın zamansız olduğu için bu hani zamanın enerjisinden ayrı bir açılım, öyle düşünün. Siz bunu ne zaman dinlediniz, ne zaman birinci grubu seçtiniz? İşte yakın bir zamanda çok güzel bir haber bekleyin. Ne ile ilgili? Bazılarınız için çok yoğun olarak böyle burada para gözüküyor. Para, kariyer, iş hayatı. Çok uzun zamandır düşlediğiniz bir şeyi elde etme. Çok uzun zamandır üzerine çalıştığınız bir şeyin başarıya ulaşması. Bakın çok güzel bir etki var. Gerçekten çok güzel. Mesajınız çok güzel. Ve bunu şu an dinliyorsanız, eğer de halen daha o güzel haberi almadıysanız o güzel haberi her an almaya hazır olun. Çok yakında bu haberi alıyorsunuz. Kendinizi güvende hissettirecek. Bakın bu aynı zamanda toprak elementi, tılsım, Allah'tan yani ilahi bir yardımla bu desteği aldığınızı gösteren bir karttır. Yani hem burada yeni bir şeyden bahsediyor tılsım asıyla, hem de tılsım şövalyesiyle evet eskiden gelen bilinçli olduğunuz bir şey gösteriyor. Demek ki bu şu olabilir. Mesela bu iş kurmaksa ya da iş değişikliği ise, bir işe girmek falansa bilmiyorum. Bildiğiniz bir iş, bildiğiniz bir iş, yetenekli olduğunuz bir iş, hani ne zaman nerede ne yapılacağını biliyorsunuz. Ve sadece belki bir takım korkularınız vardı, yapayım mı yapmayayım mı, ya da bununla ilgili belki de bir teklif bekliyordunuz, bir iş teklifi vesaire. Ve o sanki o teklif gelince bakın sanki hani Allah da yardım ediyor. Bakın şans sizden yana diyor. Yani bunu her şekilde yorabiliriz.
eğitim, hatta güvende hissettirecek, güvenebileceğiniz bir ilişki ama ben daha çok kariyer, maddi konular gibi öngörüyorum bunu. Sevgili birinci grup, şans sizden yana. Çok sevindim böyle güzel haberi verdiğim için. Şimdi ikinci grup için niyetimi yapıyorum. Kartlarımı karıştırıyorum. Evet sevgili ikinci grup. Şöyle bir kart daha seçiyorum. Evet, şöyle bir şey. Aslında şu anda her şey çok iyi giderken beni dinliyorsunuz. Ama evrenin, Allah'ın sanki size semboller aracılığıyla vermek istediği mesaj şu. Bakın şimdi önce kartları göstereyim. Emin olmadım, bir tane daha kart seçtim. İlk çıkan kart, ikinci çıkan kart, son çıkan kart. Son çıkan kart bu olduğu için üzerine bir kart daha seçtim. Ay kartı çıktı. Burada da imkansıza inanın diye bir ay kartı çıktı. Şimdi bu ne? Bakın çok güçlü birisi. Ama bu güçlü birisi siz gözünüzde çok güçlü hale getirmişsiniz. Yani maddi yönden, ne bileyim duygusal yönden gayet otoriter birisi var sanki. Ve bu otoriter birisine karşı bakın duygusal ve manevi bir bağla yola çıkıyorsunuz. Sevgili ikinci grup. Ama diyor ki şu iki kart boş vaatler veriyor olabilir sana. Bu bir aşk ilişkisi olmak zorunda değil. Bir iş ilişkisi. Birisi geliyor, ay çok güzel bir proje var, size çok kendisini güçlü hissettiriyor, güçlü gösteriyor. Siz de bakın o güçlü kişiden, o gücünden bir şekilde etkileniyorsunuz ve duygusal bir yakınlık ya da bu inanmaktır. Aşk ilişkisi değilse bu, evet ya inanıyorum, benim hani hissiyatıma yattı bu diyorsunuz. Ama kartlar bir uyarı veriyor. Yanılabilirsin, kandırılabilirsin ya da o kişinin de günahını alma. Belki de sen kendini kandırıyorsun. Çok fazla kendini kaptırıyorsun. Dolayısıyla burada belirsiz olan bazı şeyler var. Çünkü bakın sonrasında bir iç huzursuzluğu, bir sıkıntı.
Şimdi bir üzerine bir kart daha çekmek istiyorum. Bunu bu şekilde bırakmak istemiyorum. Evet, bu şey parayla ilgili galiba arkadaşlar. Enteresan sevgili ikinci grup. Beni madem dinliyorsunuz dikkatli olun. Bakın şu anda bunu dinliyorsunuz ve bu zamanlarla alakalı yeni tanıştığınız insanlara şu an gündeminizde ne var? İş mi bu? Evlilik mi bu? Uzun ilişki mi bu? Nedir bu? Birisi sizden borç mu istedi? Gibi gibi gibi. Para ve manevi yakınlık durumları söz konusu. Kendinizi çok kaptırıyor olabilirsiniz. Bakın. Çünkü bakın şu da sanki bir uyarı gibi, imkansıza inanın çıktı. Anlatabildim mi şimdi demek istediğimi? Nasıl bakın bağlanıyor. Yani sanki imkansız bir şeyler, hani böyle ya da çok böyle uçtuğunuz bir şeyler var ya da sizin suçunuz yok. Karşıdaki kişi öyle bir anlatıyor ki gerçek dışı. Ama siz bir şekilde inanmak istiyorsunuz. Bu dönemde hemen her şeye inanma diyor. Çünkü hemen her şeye inanırsan bak maddi konularda bir kıtlık bilinci, bir sıkıntıya girebilirsin. Dolandırılabilirsin, kandırılabilirsin. Aman diyorum dikkat edin. Çünkü arkasından da bakın ne çıktı. Dünya kartı, Satürnyen bir kart. Yani karmik de bir durum var sanki burada. Bir sınav. Sanki sizin bakın bunu yaşamanız gerekiyor. Sevgili ikinci grup. Bunu yaşamanız gerekiyor belki de ama herkesin nasibi kadardır her şey. Dediğim gibi bizler, ben, tarot okuyucuları ya da astrologlar gaybı bilemeyiz. Biz sadece burada gördüğümüz sembolleri okuyoruz. Bu sembollerden neler çıkartacaksınız? O ancak size kalmıştır. Uyabilenlerin demek ki nasibi var ve kendini korudu. Uyamayanların, yani kandırılanların ya da ne bileyim yanlış vaatle üzülenlerin ise nasibi budur. Hiçbir şey evrende gereksiz ve sebepsiz değildir. Oradan çıkartılması gereken ders neyse onu çıkartmanız yeterlidir. Ama şu anda beni dinliyorsanız almanız gereken mesajdır ya bu ikinci grup. Almanız gereken mesaj şu: dikkat edin. Her türlü ilişkiye, her türlü kişinin gelip size söylediği her şeye karşı dikkatli ve temkinli olun. Şimdi üçüncü grup için kartlarımı karıyorum, niyetimi yapıyorum. Zamansız olmasına niyet ediyorum. Kolektife katkıda ve şifada bulunmasına niyet ediyorum. Ve üçüncü grup için kartlarımı seçiyorum. Evet sevgili üçüncü grup. Sanki beklemede bir işleriniz var sizin. Yani böyle bir şeyleri bekliyorsunuz ve şu an beni açtınız dinliyorsunuz. Bir şeyler ters gitmiş, bir şeylerde aksamalar olmuş, zamanda gecikmeler olmuş gibi gözüküyor. Fakat mesaj şu: bu gecikme neyse siz bununla ilgili haberi alacaksınız. Yani neden gecikti, neden olmadı? Ve sanki bakın burada sizin bir suçunuz yok. Çevresel faktörler.
Şimdi önce kartları göstereyim ben. İlk kart bu. İkinci kart bu. Ay. <laughs> İlk kart bu. Üçüncü kart da şu. Üçüncü kart bu çıktığı için üzerine bir kart daha seçtim. Ay kartında da bakın şu kart beni motive etti sizin adınıza. Yeterince iyisiniz diyor. Evet, sizin beklediğiniz bir şeyler var. Ters giden bir şeyler var. Aslan Adam kartı bunu gösteriyor. Ve bununla alakalı bakın bir haber alacaksınız. Ve bu haber aslında bakın büyücü kartı güzeldir. Merküryen bir karttır. Ve hani bununla ilgili ak koyun kara koyun ortaya çıkacak hesabı bir haber geliyor. Fakat bu haberden sonra ya da bu haberle beraber hoşunuza gitmeyen bir şeyler var ki bakın biz ağız dalaşı, söz dalaşı. Şimdi bu yine parayla ilgili bir konu mu? Yoksa ilişkilerle ilgili bir konu mu? İşle güçle ilgili bir konu mu bilemiyorum. Ama size söylemek istediğim şey şu. Önce bir sakin olun. Beklemede kalın. Beklediğiniz haber size gelecek. Fakat bu haberde tabii ki de kendinizi koruyacaksınız. Şimdi sürekli kart çekiyorum. Bakıyorum doğru detaylandırmak için ama beklediğiniz haber çok hoşunuza gitmeyebilir. Yani tam böyle istediğiniz haber olmayabilir. Hakkınızın yendiğini düşünebilirsiniz. Biraz sakin kalmanız önemli. Bakın vardır bunda da bir hayır. Şu anda gözükmüyor ama ileride çıkacak. Çünkü bakın şu kart diyor ki yeterince iyisiniz. Yani sizin bir suçunuz yok. Büyük bir ihtimalle size karşı sizin belki de hakkınızı yiyorlar. Bilmiyorum. Günahınızı alıyorlar ya da hakkınızı vermiyorlar. Ama biraz sizin o haberden sonra evet belki hakkınızı savunmak için birilerinin karşına çıkacaksınız, konuşacaksınız ama karşı taraf da çok şey bu arada. Çok güçlü. Dolayısıyla asla evet sen haklısın demeyen bir taraf var burada. Bu sizi biraz böyle içe kapanık hale getirebilir. Ama biraz beklemeniz gerekiyor. Biraz bekleyip durum değerlendirmesi yapmanız gerekiyor. Bazen olayları sürekli aktif olarak üzerine gitmek değil de şöyle bir dışarıdan bekleyip gözlemlemek, kendini korumaya almak insana iyi gelebilir. Sizin de mesajınız bu. Evet, canını sıkan şeyler olacak. Evet, belki de gerçekten haklısın. Ama yapabilecek bir şey yok. Şu anda bu zamanın biraz geçmesini, biraz böyle içine dönmek, bu zamanın geçmesini beklemek sana iyi gelecektir diyor. Üçüncü grubun mesajı da buydu. Evet, tarot kartlarından aldığımız enerjilerle aktarmaya çalıştım. İnşallah hepiniz için şifa, bereket, huzur, sağlık getirsin. Şu andan itibaren hayat. Görüşmek üzere arkadaşlar, sevgiler.